Merhaba değerli dostlarım. Haklı olarak herkes soruyor. Diyorlar ki hocam Türkiye dünyayı yönetecek diyorsunuz. Bunu neye dayandırıyorsunuz? Aslında tabii izleyen birçok insanın bildiği bir şey bu bilgi. Ama çok doğal olarak dedim. Çünkü işte medya anlatmadığı için de bir şey medyada en azından birkaçında, en azından insanların tarafı olduğunu zannettiği medyada da yer almadan insanımız çok onu hakikat gibi görmüyor ki aslında tersi. Yani ben şunu hep hatırlatmak durumunda kalıyorum. Değerli dostlar, medyalar bizlere, sizlere hakikati ulaştırmak amacıyla kurulmuyorlar. Medyalar temsil ettikleri odağın temsil ettiği veya istediği bilgiyi topluma yaymak için varlar. Bunu bir kere bilelim. Yani o yüzden hani izlerken bir haberi o kadar, tabii onlar da o kadar bunu doğru metotlarla veriyorlar ki biz zannediyoruz ki o gerçekten öyle oluyor. O yüzden teklif ederim. Başkanın Adamları diye bir film vardır yıllar önce, ne yaptıklarını orada çok güzel anlatırlar. İzlemenizi öneririm. O bağlamda bu medyanın biraz derinliklerine girdiğinizde, devletin yaptıklarını biraz detaya girip incelediğinizde, tabii istişareler yaptığınızda, tefekkür ettiğinizde, yurt içinden yurt dışından konuları bildiğinizi düşündüğünüz insanlarla istişare yapıp onlardan bilgi edindiğinizde görebiliyorsunuz ki Türk devleti çok ilginç bir yol aldı. İlginç çünkü 20. yüzyıla göre ilginç. Yani 20. yüzyıl, yalancı yüzyıl, bizim de yere serilmiş göründüğümüz bir yüzyıldı. Ama öyle olmadığını geçmişi de irdeleyerek, bugünü de irdeleyerek ben anlıyorum. Şöyle ki, şimdi bugün bakıyoruz, bakın birileri hala küçümsüyor ama dünyada savunma sanayinde en öne doğru ilerleyen bir Türkiye var. Şunu çok net olarak söylüyorum, bu bir tevatür, bir hikaye, masal değil. Şu an dünyanın gördüğü silahlar sadece %20'si. Bunu neye dayanarak söylüyorum? 20 yıllık bir zaman bu tür silahların üretilmesi için Ar-Ge ve Ürge'ye yetmez değerli dostlarım. Benim bazı bilgilerim bana gösteriyor ki ta 100 yıl önce çizilmiş bazı silahları bugün üretiyoruz biz. Buna kimse şaşırmasın. Yalancı yüzyıl diye boşuna hep söylemiyoruz. Batı'nın bilgiyi kararttığı, bilgiyi karartmak için aklınıza gelebilecek işte 1000 yıldır nerede varsa büyük kütüphaneleri yakıp yok ettiği, kadim bilgiyi yok ettiği ortamda Marie Curie'nin sözünü hatırlatayım, burayı geçeyim. Diyor ki biz Endülüs'ten 30 kitap çaldık, o sayede atomu parçaladık. Bakın çok önemli, o sayede atomu parçaladık. Eğer diyor oradaki 1 milyon kitabın 500 binini yanmadan kurtarsaydık galaksiler arasında taksiyle geziyorduk. O yüzden bunu ekleyerek düşünün lütfen. O anlamda bugün dünyada işte en iyi piyade tüfeği, en iyi efendim sniper uzaktan Atış tüfeği, ondan sonra helikopter ihraç eden, uçağını yapan, bakın şu anda insansız, bu Bayraktar'ın insansız uçak modeli, yani büyük modeli geliyor. Ayrıca bir de nedir o? F-35'in 1,5 katı değerleri daha güçlü olan MMU, Milli Muharip Uçak geliyor 2023'te. Otomobil geliyor ve dünyanın en iyi otomobili geliyor ve yeni sisteme uygun, blockchain'e uygun, geçenlerde CEO'su açıklıyor, elektrikli otomobil geliyor değerli dostlarım. Hep söylediğimiz 2012-2013'te söylediğimiz gibi 2019'da uçak gemisini indirdik denize. Böyle bir gelişme söz konusu. Bugün Türkiye ekonomisinde insanlar alım gücü anlamında bir rahatsızlık yaşıyorlar ama lütfen bir 20 sene önceyi herkes hatırlasın. 20 senede 6,5 kat artmış dolar, bir önceki 20 senede 11 bin kat artmışsa bu ülkenin ekonomisi battı denmez bugün için. Kesinlikle. Evet, bir takım sıkıntılar var ama söyledim. Dünya ortalamasına baktığımızda o sıkıntılarda, yani gündelik yaşadığımız sıkıntıda bile daha rahat durumdayız. Bunu ancak bakarak görebilirsiniz. Oralara giderek, oralarda yer alarak belki görebilirsiniz. O bağlamda ekonomisini daha sarsılmaz hale getiren birçok saldırı, bakın bugün dünyada o saldırıları yapan tarafı yıkmak, yere indirmek, artık ölümü ilanını vermek üzereyiz. Dolayısıyla her yönden saldırıyor olduğu durumda 20 sene önce biz yıkılır kalırdık. 2013'ten bu yana yapılanlar, saldırıları, darbe girişimlerini gidin İngiltere'de yapın. İngiltere devlet diye bir devlet yoktu değerli dostlar. Bakın bu hem bugünkü durumumuzu hem de geçmişten bu yana o kadim devletin ölmediğini, devrilmediğini aslında çeşitli belgelerle, çeşitli söylemlerle ben bunları yazdım, tek tek çıkarttım. 1822'den bu yana, aslında 1622'den bu yana kendi içinde bir mücadele verdiğini, 1822'den bu yana ise bir ricat planını, bir hilal planını, bir çekilme planını uyguladığını çok net olarak görüyoruz. Bakın Afrika ülkeleri dedim. Bu bir yine masal değil değerli dostlarım. 40 küsür Afrika ülkesi tek çağrıyla koşarak İstanbul'a ya da külliyeye geliyor. Afrikalılar mesela İsviçre'de rastlayacağınız bir Somalili taksici, böyle bilgiler bana geldiği için söylüyorum. Fil dişili bir efendim lokanta sahibi, Nijeryalı Almanya'da yaşayan bir adamdan tutun, herkes aynı şeyi söylüyor. Bir kere herkes bizim gördüğümüz toplumun henüz görmediği Afrika'ya iki gücün girdiği, Çin ve Türkiye'nin, bu güçlerden ise Türkiye'nin orada kucak açılarak karşılandığını, çünkü Türkiye'nin bir verirken üzerine de 10 hediye ettiğini, yardım ettiğini ve işte söylemiştim daha önceki videomuzda yeni düzendeki rezerv paraya Afrika devletlerini de ortak ettiğini ondan sonra biliyor. Ta İsviçre'de yaşayan bir Somalili taksici bile.
Bakın Somali neredeyse tamamen Türkiye'nin yönetiminde. Somali'nin bir özelliği dünyanın en önemli deniz kavşaklarından biri olması. Somali, Sevakin ve Katar'da 3 tane olmak üzere Türkiye'nin bugün dünyadaki 24 tane askeri üssü Türkiye'yi 4. sıraya taşıdı. Fransa'yı geçti Türkiye askeri üsler sayısında. Nijerya'ya herkesin dikkatinden kaçıyor herhalde. Önceki görevi Trabzon Emniyet Müdürlüğü olan beyefendi Nijerya'ya müsteşar olarak atanıyor Türkiye tarafından. Bakın Nijerya Afrika'nın petrol zengini iki ülkesinden biri Libya ile birlikte. Libya durumu malum ki 2009'da biz yine tarihe Mustafa Kemal Atatürk'ün, Senusi'nin, Ömer Muhtar'ın orada yaptıkları, sonrasında Koloğlu sülalesinin orada nasıl yer aldığına dair incelemelerimizle demiştik ki Libya'da yönetim değişecek, bayrağı ay yıldız olacak, Libya Türkiye'den yönetilecek. Herkes gülmüştü o zamanlar. İşte şimdi bunu izliyoruz hep birlikte. Pakistan'ın Türk Devletler Teşkilatı'nın nasıl bir destek içinde olduğunu izliyoruz hep birlikte. Yine gözlerden kaçıyor. Bunun videolarını yaptık ve teyit de edildi. Mesela Kazakistan'daki olay yine bir Türkiye-NATO savaşıydı aslında. Kazak halkı değildi ayaklananlar. DAEŞ'lilerdi. Amerika'nın biz DAEŞ'i bitirirken hatırlarsınız uçaklarla kaçırdığı DAEŞ'lilerden bazılarıydı. Ve orada FETÖ'cüleri tutan başbakan vardı. Ben Türkiye Kazakistan'da ameliyat yapıyor dediğimde yine hocam Rusya girdi işte işgal ediyor demişti birileri. Aynı gün Fransa'da Le Figaro manşet attı. Türkiye Kazakistan'da ameliyat yapıyor diye. Kazakistan'da Rusya yanlısı olarak bilinen Aynur Kurmanov bile açıklama yaptı. Ya ne Rusya'sı? Türkiye ile Kazakistan angaje oluyor. Kazakistan halkı şu anda Türkiye'yi neredeyse bağrına basacak. Bu olaylar buna sebebiyet verdi. Bu bir ameliyat oldu şeklinde. Lübnan gazeteleri bile bunu yazıyor değerli dostlarım. Yani şunu demek istiyorum. Daha anlatabileceğimiz çok şey var. Yani dünyanın en önemli petrol rafinerisi, bir numaralı petrol rafinerisini yapıyor Türkiye. Türk halkı bundan haberdar değil. Dünyanın bir numaralı grafen fabrikasını yapıyor Türkiye ama grafeni o rahatsız edici tarafıyla öğrendiği için halkımız diyor ki niye grafen yapıyoruz biz şimdi insanları mı öldürüyoruz? Sanki grafen başka bir işe yaramazmış gibi. Maalesef. İşte bakın medyanın oluşturduğu etkiler bunlar. İşte o medyanın oluşturmadığı şeyse bunları toplumumuzun bilmiyor olması. Dünya biliyor, toplumumuz biliyor. Bakın İngiltere'de geçen hafta bir araştırma yayınlandı. Halka soruyorlar dünyanın en güçlü iki devleti hangisi diye. Amerika ve Türkiye diyorlar. Yani birini doğru söylemişler ama birini yanlış söylemişler. Çünkü artık kendini bölünmekten kurtarmaya çabalayan bir Amerika Birleşik Devletleri var ki yakında Texas Başkanı Trump diye gördüğümüzde çok şaşırmayacağız. Çünkü iki cümlem vardı geçmişte. 2025'te Amerika Birleşik Devletleri diye bir devlet olmayacak. 2013'te söylemiştim bunu. Geçtiğimiz 2-3 ay önce bunu Trump söyledi ve yayını kestiler. CIA Başkanı bununla ilgili tweet attı. Federal yapı yetmedi mi falan diye oraya doğru gidiyor. İkinci cümlem de şuydu. 2025'te dünyadaki herkes Türkiye'de yaşamak isteyecek.
O bağlamda ekonomik anlamda da Türk devleti, bakın Libya'daki bir maliyeti düşünün, Karabağ'daki maliyeti düşünün. Hepsini Türk devleti karşılıyor bunların. Yani birileri diyor ki ya efendim içeride zorluk yaşıyorken, hayır, yol yürürken sakız çiğnemeyi bilmeyen büyük devlet olmaz. Büyük devlet her şeyi aynı anda yapabilen devlet olur. Bugün dünya ortalamasına işte doların durumu ortada, rezerv paranın durumu ortadayken dünya ortalamasında Almanya, İngiltere inliyorken Avrupa bakın bir Rusya-Ukrayna meselesinin ardından Avrupa'da geçen hafta yağ yoktu. Yağ bulamıyorlardı. Sadece pahalı İtalyan yağı, zeytinyağı vardı. Onun dışında sıvı yağ yoktu Almanya'da, Hollanda'da. Neler neler oluyor ama haberimiz olmuyor işte bu medyadan dolayı. Dünya bizi biliyor ama biz ve dünyanın tamamı neredeyse kendinde ne oluyor onu bilmiyor. Çünkü hala 20. yüzyılın, yalancı yüzyılın medya unsurları Türkiye'de de sözde Türk medyası yayınlarına devam ediyor. Ben hep şunu söylüyorum, bu dönemin özelliği, salgının özelliği bir perdedir. İki karanlık çağ, yeni ve yakın çağ denen, aydınlık denen, medeniyete gidiyor denen, aslında tersine insanlığın koşturulduğu iki karanlık çağ bitiyor. Yeniden aydınlanma çağı başlıyor. 20. yüzyıl ve 2. bin yıl tasfiye oluyor. Bütün anlayışıyla, parasıyla, çizgisiyle, yöneticileriyle, onların oluşturduğu tutumlar, davranışlar ve kültürel ortamla, psikolojisiyle, sosyolojisiyle, yani ikinci bin yıl tasfiye oluyor, üçüncü bin yıl geliyor. Daha adil, daha liyakatli olabileceğini düşündüğümüz bir zaman dilimine giriyoruz. Evet, elbette zorluklarla ama o zorlukların içerisinde daha azını bu topraklarda yaşayarak inşallah diyorum ya hep, önemlisi şu: biz Türk insanı olarak Türklüğümüz ve Müslümanlığımız, yani hak tarafında, adalet tarafında, liyakat, çalışma, ilim, irade tarafında olabilecek miyiz, olamayacak mıyız? Ana mesele bu. Herkes, onun için söylüyorum, kendi işine baksın. Herkes kusura baksın ama kendisininkine. Görüşmek üzere.